Piyasaya bakış devam ediyor. Bu bölümde X T B Menkul Değerler Araştırma Müdürü Halil Reçber'le birlikteyiz. Piyasalardaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Burçak Hanım.
Ee, ben e, Türkiye piyasalarında iyimserlik kalıcı olur mu diye bir soruyla başlarız diye düşünmüştüm ama son açıklamalarla içeride kar satışları özellikle borsa tarafında etkili oldu.
Evet.
Onlara geçeceğiz. Bu arada Amerikan endeksleri bugünkü Yellen konuşması öncesi yine zayıf bir açılış sergiliyor. Ancak dün gün sonunda Amerikan endeksleri yükselmişti. on yıllık tahvil faizleri üzerinde etkili olduğunu gördük Yellen'in açıklamalarının.
Evet.
İki seviyesinin altına geldi. Bir kısa Amerika yorumu alalım. Bugün yeni bir açıklama, yeni bir mesaj duyma ihtimali var mı piyasanın Yellen'da?
Evet, her F E D açıklamasında mutlaka farklı bir, bir önceki toplantısından farklı açıklamalar geldiğini görüyoruz. Bir önceki açıklamada sabır kelimesi kullanılmıştı. Dün itibariyle de enflasyon yüzde iki civarında olması halinde veya yaklaşması halinde gibi bir mesaj aslında kolay kolay yüzde ikilik bir durumun olmadığını bütün herkes biliyor. Dolayısıyla bunun etkisi çok doğal olarak on yıllık faizlerde ikinin üzerine yerleşti dediğimiz noktada hızlı bir geri çekilme gene yaşamış durumda ve tekrar ikilerin altında, ama ne kadar sürdürülebilir? Tabii bu önemli. Çünkü Almanya'nın belki de on yıllık faizleri bundan bir buçuk yıl önce e, Amerikan on yıllık faizleri neredeyse aynıyken, hatta daha yüksekken bugün sıfır otuzlarda gezmesi, Amerikan on yıllık faizlerinin bir doksan sekizde olması e, herhalde e, çok fazla yukarıya, en azından bu karşılaştırmayı yaptığımızda çok fazla yukarıya gidip gitme isteğinin olmadığını bize gösteriyor. Tabii ki e, borsalara yansıması nasıl dersek, gerçekten Amerikan borsaları son e, birkaç aydır büyük dalgalanmalar yaşadı. yüzde yedi, yüzde sekizlik neredeyse e, haftalık dalgalanmalar dahi gördük ama oldukça güçlü seyretini görüyoruz. Fakat daha güçlü bir hareketin gelmediğini görüyoruz. Adeta son üç dört aydır on yedi bin sekiz yüz, on beş bin gibi bir bantta, on beş bin beş yüz gibi bir bantta seyretmişti. Şu an nerede? Gene on sekiz binin üzerinde ama çok güçlü, çok hızlı bir hareket içinde olmadığını görüyoruz. Buraların açıkçası e, yukarı taşınması için çok daha belki güçlü veriler veya e, faiz arttırımına neden olacak daha güçlü verilerin gelmesi gerekir ki hareket devam etsin. Gördüğümüz kadarıyla sınırlı hareketler en azından bu marjın bir şekilde e, daha büyük dalgalanma getirmesi için şu kısa vadede bir aşağı kar realizasyonu e, olması normal olacak gibi gözüküyor.
Evet, yani bir düzeltme olursa Amerikan endekslerine iyi gelebilir diyorsunuz.
Evet.
Yukarı yönlü tepkiler anlamında. Bize dönelim, borsa ne olacak dersek mesela faizle karşılaştırarak bir BIST yüz endeksin hareketine bakalım.
Evet.
Çünkü dünkü faiz indiriminin ardından faizlerde bir miktar aşağı yönlü hareket gördük. Faize duyarlı sektörler ve şirketlere olumlu bir yansıması oldu tabii bunun borsada. İşte bugün bankacılık endeksinde yüz altmış dört binin üzerinde bir hareket vardı.
Evet.
Gerçi şu anda hani o törpülenmiş gibi gözüküyor. yüz altmış dört bine yaklaşan bir hareket vardı. Ee, şimdi faiz ve borsa ilişkisine baktığımızda ne söylüyor son gelişmeler sizce?
Evet, e, tabii ki faiz borsa karşılaştırması yaparken biz e, en büyük resimden daha kısa vadeli resme baktığımızda e, iki bin dokuzdaki tek haneli faiz e, sürecine geçtikten sonra Borsa İstanbul'un e, gerek dolar bazında gerek T L bazında faizlerle olan korelasyonuna baktığımızda yüzde yedi elli gibi bir e, faiz süreci gördüğümüzde iki bin on ikiden itibaren Borsa İstanbul'un e, seksen binlerin üzerine yerleştiği, hatta doksan binleri doksan üç binleri denediği dönemler görmüştük. Bu tablo içinde aynı zamanda şurada kırmızı üstteki e, çizgiyle de işaret ettiğimiz yüzde sekiz nokta elli. Burası da Borsa İstanbul'un açıkçası yüzde sekiz ellinin üzerinde bir faiz, gösterge faiz tablosu Borsa İstanbul'un seksen binlerin üzerinde iki bin on iki yılından beri baktığımızda çok da kalıcı bir hareket sergileyemediğini bize gösteriyor. Şu an neredeyiz? sekizlerin üzerindeyiz. sekiz elli değil ama sekiz elliyi de gören bir hareket gördük. Ama eğer faizlerin hareketine bakacak olursak sarı grafikte son üç haftada yaşanan yüzde otuzluk yükseliş burada tekrar bu bas çizgiye yaklaştığımızı gösterdi. Aşağıda sekiz ve yedi elli bölgeleri var. Şimdi eğer sekizin altına gelebilecek bir faiz, e, gösterge faiz görebilirsek bu Borsa İstanbul'un seksen binlerin üzerinde şu an e, belki son iki aydır geziyoruz ama doksan bine, doksan binin üzerinde bir hareket getirir mi? Bunun için faizlerin yedi elliye doğru tekrar gelmesi, hatta yedi ellinin altına gelmesi lazım ki biz doksan binleri ve üzerini konuşalım. Dolayısıyla şu anki tabloya göre son iki buçuk üç yıllık tabloya göre aslında Borsa İstanbul'un yüzde sekiz, yüzde sekiz elli bölgesinde kalıcı bir hareket sergilemediğini görüyoruz. Ve önümüzdeki süreci de düşünecek olursak yüzde otuzluk son üç haftadaki yükseliş Borsa İstanbul'un önünde aslında faizler tarafında en büyük direncin seksen altı bin seksen sekiz bin bölgesi olduğunu bize gösteriyor. Zaten bugün de bir deneme daha yapıldı buraya ama gördük ki çok da fazla gidici bir hareket olmadığını söyleyebiliriz.
Evet. Evet, bu arada dolar T L'de iki kırk sekizin test edildiğini gördük az önce.
Evet.
Şu anda iki kırk yedi doksanlar seviyesinde. Dolar T L'yi biraz sonra değerlendireceğiz sizinle birlikte. Gün içi zirve tazelediğini görüyoruz dolar T L'nin açıklamaların ardından. Peki BIST yüz endeksi seksen yedi binin üzerine atmıştı bu sabah itibariyle kendini.
Evet.
Hatta seksen sekiz bine çok yaklaşan bir hareket vardı.
Doğru.
Olmadı, geri döndü. Döndüğümüz noktalar seksen altı bin sekiz yüzler e, ve seksen altı bin sekiz yüz civarında da tutunma çabası var. Hafif bir primle izliyoruz biz de.
Evet.
Ee, burada neye bakacağız? Ee, kura mı bakacağız? Faizdeki harekete mi e, bakacağız? Yani alternatif piyasalarda hangisi daha belirleyici olacak borsanın yönü açısından?
Aslında e, faizlerde son üç haftada yüzde otuzluk yükseliş borsanın açıkçası biraz yukarı yöndeki o e, isteğini, direncini kırdı.
İvmesini bozdu.
E, faizler, faizler tarafının e, yanında tabii ki e, dolar bazı e, hareket ve dolardaki hareketlik de çok önemliydi. Ama bu tablo Borsa İstanbul'un e, iki bin on üç sonu iki bin on dört yılını kapsayan bir trend hareketini bize gösteriyor. Son dönemde baktığımızda e, iki bin on dördün sonu ve iki bin on beşin başı ile birlikte oluşan büyük bir dalgalanma gördük. yetmiş iki bin beş yüzden başlayan bir dalgalanma gördük. doksan bir bin sekiz yüz, yetmiş iki bin, pardon yetmiş altı bin bölgesinde oluşan bu dalgalanma aslında bize haftalık tabloya baktığımızda trendin devam ettiğini gösterse de son dönem dalgalanmalar doksan bir bin sekiz yüz, seksen iki bin beş yüz bandını üç aylık tabloda incelediğimizde açıkçası teknik olarak burada bir e, önemli tepe, bir dönüş, zirve formasyonunun olabileceğini bize gösteriyor. Bunun anlamı da eğer Borsa İstanbul önümüzdeki haftada seksen yedi bin beş yüzü geçemediği takdirde veya önümüzdeki hafta seksen beş binlerin altına gelecek olursa büyük ihtimalle burada büyük bir üç ay içinde oluşan zirve hareketi görmüş olacağız. Bunun da aşağıda seksen iki bin beş yüzün kırılma riskini gündeme getireceği için seksen iki bin beş yüzün kırılmasıyla birlikte belki seçimlere doğru Borsa İstanbul'un seksen binlerin altında yetmiş beş bin, hatta yetmiş iki binlere kadar gelme ihtimalini gündeme getirecek. Bunun için tabii ki bu trend devam ediyor ama şurada oluşan formasyonun özelliği itibariyle seksen beş binler, seksen beş bin beş yüzler önümüzdeki hafta kırılması halinde büyük ihtimalle bu süreç başlayacaktır ve belki de daha negatif algılayan bir tablo görme ihtimalimiz artacak gibi gözüküyor.
Yani burada önemli olan seksen yedi bin seksen yedi bin beş yüzün üzerinde endeksin ne kadar zaman geçireceği.
Evet.
Yani buralarda kalıp güç toplayıp devam ederse doksan binleri hedefleyebilir anladığım kadarıyla.
Kalabileceği. Tabii.
Olmazsa tersi senaryoda seksen beş binler gündeme gelebilir. Onun altında da seksen iki binler mi söz konusu olur?
Doğru. seksen iki binler daha önce görülen şu e, destek bölgesi. Hatta son dört aya baktığımızda aslında Borsa İstanbul'un çok da fazla e, yukarı yönde hareketi içinde olmadığını görüyoruz. Dalgalanmaların genelde seksen beş bin, e, yetmiş sekiz bin, yetmiş dokuz bin bölgesi, doksan bir bin, tekrar seksen iki bin beş yüz bölgesinde belli bir bölgede dolaştığını görüyoruz. Burada açıkçası e, daha çok faizlerin sekizin altında, hatta yedi elliye yakın olması halinde biz şu bölgede oluşan seksen yedi bin e, üzerinde kalıcı hareket yapıp tekrar doksan binlere gidebiliriz. Ama şu anki tabloya baktığımız açıkçası faizlerde de öyle bir istek, öyle bir görüntünün olmadığını görüyoruz. Hatta önümüzdeki hafta, burası çok önemli, e, Şubat ayı enflasyonu olması sebebiyle ve Şubat ayı enflasyonu eğer beklentilerden yüksek gelirse yedinin altında bir enflasyon göremeyeceğimiz için bu da bize Merkez Bankası'nın en azından e, faize yönelik indirim olup olmayacağı noktasında da önemli mesajlar verecek.
Evet, bugün öğleden sonra valörlü işlemlerde iki yıllık ve on yıllık tahvil faizinde yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Ekrana da yansıtabilirsek sekiz otuz üç benim ekranımda gördüğüm iki yıllık tahvilde, on yıllık tahvil faizinde de sekizin üzerine doğru bir hareketlilik var.
Evet.
Yani hem kısa vade hem de e, uzun vadeli tahvil faizlerinde öğleden sonra bir yükseliş eğilimi on yıllıkta, evet ekrana da yansıyor. sekiz on üç seviyesini görüyoruz. Yarın valörlü işlemler bunlar, onu hatırlatalım. Aslında gün aşağı yönlü bir hareketle başlamıştı ama faiz tekrar yükseldi. Hem faiz hem kur yükselmiş gözüküyor. Gerçi kur çok tedirgin edecek noktalarda şu an için değil. Daha önce rekor gördüğümüz seviyelerden uzak bir görünüm var.
Doğru.
Ona bakacağız. Yabancı takas oranında bir gerileme görüyoruz borsada.
Doğru.
İşte yüzde altmış dörtlerden yüzde altmış üçün altına yüzde altmış iki nokta doksanlara gelen bir hareket. Bu bir yabancı çıkışı ve buna dair bir gösterge, sinyal olabilir mi? Bu seviyelere gelmiş olmasına nasıl bakmak lazım?
Evet, son dönemde ifade etmiş olduğunuz gibi aslında yabancı e, takasında bir düşüş görüyoruz. iki bin on yılından beri aslında yüzde yetmiş ikilerden itibaren başlayan, tabii ki yeni hisse katılımları da burada e, endeksin e, yabancı katılımını e, e, değiştiren bir e, faktör ama sonuç itibariyle yabancı yatırım takasına baktığımızda düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Hatta o yetmiş iki binlere geldiğimiz bundan üç buçuk dört ay önceki seviyede altmış birleri gördüğünde son e, yanılmıyorsam on yılın en düşük yabancı yatırımcı takasını görmüştük. Bu seviye bu noktada önemli. Tekrar o altmış birden başlayıp altmış dörtlerin üzerine giden bir hareket görmüştük ki iki bin on yılından beri başlayan en büyük e, düşüş, uzun vadeli düşüş trendine neredeyse dokunmak üzereydi. Ama son gelen satışlar altmış birden yüzde altmış birden başlayan bu trendin kırılması anlamında bir işaret oldu. Bu ne anlama geliyor? En azından önümüzdeki süreçte şu son iki bin on bir yılından itibaren bugüne kadar gelen e, takas oranının, e, yabancı yatırım takas oranının dip bölgesi olan tekrar altmış üçlerin altında altmış iki hatta altmış birlere doğru bir geri çekilme görebilir miyiz? Şuradaki son düşüşe baktığımızda yabancı yatırımcının çıkışının dikkat çekici olduğunu bize gösteriyor. Çünkü yüzde altmış dörtlere yakın seviyede, hatta üzerindeki noktadan altmış üçlerin altına gelen bir hareket. Önceki harekete baktığımızda burada daha güçlü bir düşüş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kademeli bir şekilde tekrar bu bölgelere çekilmesi en azından Borsa İstanbul'un önündeki e, dirençleri geçmesi noktasında bayağı e, sıkıntılı bir süreç getirebilir.
Evet. Yani yabancının pozisyonuna da bakmak gerekecek önümüzdeki dönemde.
Kesinlikle.
Buralarda mı kalacak, bir tepki yükselişi olacak mı, yabancı girişi olacak mı, yoksa çıkış devam mı edeceğiz, edecek? Dolar T L'ye geçelim. F E D sonrası T L üzerinde bir e, baskının azaldığını gördük. iki kırk beşlere doğru bir hareketle gün başladı.
Evet.
Şu dakikalarda iki kırk sekizleri e, görüyoruz. E, bir değer kaybı var dolara karşı e, Türk lirasında. Bunun dışında mesela Brezilya realinde de benzer bir değer kaybı olduğunu görüyoruz. Diğer para birimlerinde ise Çok sınırlı değer kayıpları var ya da bazı para birimleri bugün dolara karşı daha güçlü bir performans sergiliyor.
Evet.
Ne olacak dolar T L? Bu iki kırk sekizli seviyeler ne anlama geliyor? Dün merkezin kararıyla da yine bu seviyedeydi e, dolar T L kuru.
Doğru.
E, aşılması, geçilmesi yeni bir oynaklık hareketi mi yaratır? Aşağı yönlü hareketlerde iki kırk beşler dip seviyeler midir? Nasıl bakıyorsunuz?
Evet, daha önceki zirve olan iki kırk birin geçilmesiyle zaten potansiyel olarak bir iki elli beş gibi bir hedef oluşmuştu. iki elli bir elli görüldükten sonra iki hafta önce oluşan çok normal bir düzeltme görüyoruz. Hatta bu trendin geçtiği destek seviyesi ve teknik manada da önemli ortalamaların buluştuğu noktaydı iki kırk üç elli iki kırk dört bölgesi. Ve bu buradan itibaren gelen bir tepki hareketi görüyoruz. Çok normal bir tepki hareketi. Ve e, şimdi bu tepki hareketinin şu trendi tekrar güçlendirmesi ve iki ellilerin üzerinde bu sefer kalıcı hareket yapması için açıkçası iki kırk altı seksen, iki kırk yedi üzerinde bu haftayı tamamlamamız yukarıda iki elli hareketinin de üzerine yeni bir hareket başlaması için bir işaret olacaktır. Zaten gördüğümüz kadarıyla iki kırk altı seksenin üzerinde olması önemliydi ve kırıldığını görüyoruz. iki kırk sekiz elli yanılmıyorsam dün itibariyle, hatta bir gün önce de görüldüğünü düşünecek olursak bu iki günün en yüksek kapanışı olması halinde biz yarın dahi dolarda iki kırk dokuz elli, iki elli ihtimalini görebiliriz. Bu tabii ki ilk etapta son iki elli bir elli, iki kırk üç elli gibi bandın yukarı yönde kırılması için yeterli mi olacak? Kırılması halinde biz bu sefer iki elli beşleri konuşuyor olacağız. Hatta iki ellilerin üzerinde kalıcı bir hareket olup olmayacak mı? Bunu bir yerde görmüş olacağız. Şu anki tablo e, yukarı gitme isteğinin giderek arttığını bize gösteriyor.
Evet, iki kırk sekizin üzerinde iki kırk sekiz otuzlarda bir dolar T L görüyoruz. Bugünkü Fed açıklamaları, Yellen açıklamaları piyasalar üzerinde, dolar üzerinde yeni bir etki yaratacak mı? Bu da önemli olacak dolar T L için. Euro dolar için de önemli tabii. Euro dolara bakalım isterseniz. Euro güç kazanmaya çalıştı ama bir on dördü bile aşamadı.
Doğru.
Yani Yunanistan'la ilgili pozitif bir haber geldi. İşte en azından bir anlaşma var. Kısa vadede de olsa bir rahatlama sağlamış gibi gözüküyor.
Evet.
E, Yellen çok dengeli konuştu ama Euro yine de çok fazla tepki veremedi buna. Yani bir on dördü aşamadı. Nasıl bakıyorsunuz bu e, hareket acaba düşüş beklentisi e, manasında bir e, seyir gündeme getirebilir mi önümüzdeki günlerde?
Evet, aslında e, Burçak Hanım bir on doksan sekizler görüldükten sonra bundan e, yaklaşık dört hafta önce tepkinin e, bir on beş gibi daha e, neredeyse yüzde üç buçuk, yüzde dörtlük bir e, bantta sınırlı kaldığını gördük ve çok ciddi olarak da yataya girdiğini görüyoruz. Şunu söyleyebiliriz aslında Avrupa ile ilgili gelişmelere baktığınızda Yunanistan'la ilgili sorun çözüldü mü? Hayır, çözülmedi. Sadece günün kazanılması anlamında ötelenmiş oldu. Burada daha tablonun netleşmediğini düşünecek olursak, Euro dolar paritesinin tepki vermemesi de bu noktada çok önemli. Yani dört ay sonra ertelenmiş oldu. E, dolayısıyla ortaya eğer euro dolar paritesi bir on dörtler hatta bir on beşler üzerinde şöyle haftalık kapanışlar yapmadığı müddetçe aşağı yönde riskler devam edecektir. Bu risk de
Yani bir tepki yükselişi imkanı tanımadı Fed'in dünkü açıklamaları.
çok doğru.
Çok güçlü bir tepki yükselişi, yani bir on beşler bir on dörtler seviyesine euro doları taşıyacak.
Çok doğru. Hatta faizin e, arttırılmasına yönelik mesajların yumuşadığını bir de gördük. O süreçte bile euro dolar tepki veremedi. Hatta günü e, bir ara bir on dörtler üzerinde görmüş olsa da altında kapattı. Ve tekrar sıkışan bu bandın altında bir ihlal söz konusuyla tekrar bu bandın altında seyrettiğini görüyoruz. Şunu söyleyebiliriz. Eğer bir on üçler altına tekrar e, euro dolar paritesinde şu birkaç günlük süreçinde gerileme görebilirsek ki görebiliriz. E, bandın gittikçe sıkıştığını görüyoruz. E, aşağıda tekrar bir onların hatta bir onların altını konuşabileceğimiz bir e, birkaç haftalık süreç görebiliriz. Yani burada e, daha yeni bir düşüş gündeme gelebilir.
Yeni bir düşüş gündeme gelebilir. Sert bir düşüş gelebilir.
Evet.
Evet.
E, sonuçta Avrupa ile ilgili kaygıların devam edeceği belki de dört aylık süreçte nelere e, gebe olduğunu beraber göreceğiz.
Bir de aşırı gevşek politikalar zaten Euro'nun zayıflamasına neden olan başlı başına bir unsur gibi gözüküyor.
Çok doğru.
Mart ayından itibaren de bu gevşeme yönündeki adımlar, işte devlet tahvili alımları başta olmak üzere etkili olacak gibi gözüküyor. Peki bu arada borsada bir düşüş görüyoruz. on yedi puanlık bir geri çekilme var. Günün en düşük seviyelerinde BIST yüz endeksi şu dakikalarda gelen satışla birlikte kazandığını aldığını geri vermiş gözüküyor.
Evet.
Endeks seksen altı bin altı yüzlere gerileyerek e, kurda da iki kırk sekizin üzerindeki hareketliliğin devam ettiğini görüyoruz. Altına dönelim. Bizim yatırımcımız için bir başka yatırım enstrümanı, en fazla izlenen yatırım enstrümanlarından bir tanesi.
Evet.
Gram altın da tabii dolar T L'den etkileniyor.
Evet.
Ne olacak o zaman? Hani bugün tekrar kurun yükselmesi gram altın fiyatları üzerinde nasıl bir etki yaratır?
Evet. E, aslında e, altın en azından dünyada önemli bir dip süreci yaşarken üç buçuk yıldır yatırımcısına kazandırmadı. Ama bizde doların, e, tabii sırf bizde değil tüm dünyada doların otuz yıllık trendini kırmış olması, Avrupa'nın zayıf olması, doların rakibinin e, tamamen bir yerde e, zayıflaması anlamında bir işaret oldu. Bu da bize mavi grafikte gördüğümüz dolar, T L, sarı grafikte gördüğümüz gram altını gösteriyor. Şunu söyleyebiliriz aslında eğer şöyle bir hafızalarımızı tazeleyecek olursak neredeyse iki bin iki ile iki bin on iki yılları arasında on iki yıl boyunca dolar T L bir seksen üç, bir on beş gibi bir bantta seyretti. Bu bant iki bin on iki ile birlikte yukarı kırıldı. Bu aynı zamanda euro doların, euronun zayıflaması, dolar karşısındaki hemen hemen birçok e, e, para biriminin zayıflaması anlamında bir işaret oldu. Dolar endeksi otuz yıllık trendini kırmış olması sebebiyle belki de önümüzdeki beş altı yedi yıl doların e, daha güçlü seyredebileceği bir dönemde başlamış oldu. Avrupa toparlamadığı takdirde. Şimdi bu durumda biz içeride e, gram altın hesaplaması yaparken dolar üzerinden, dolar T L üzerinden yapıldığı için çok doğal olarak doların yükselişi burada gram altının daha da güçlenmesi anlamında bir işaret olacak. Sarı grafiğe baktığımızda yaklaşık iki bin on bir yılında yüz sekiz yedi yüz T L'den başlayan düşüş trendinin geçen ay kırıldığını görüyoruz. Yukarı yönde kırılma yüz liralara kadar bir hareket getirdi. Daha önce iki bin on dört yılının başında görülmüştü bu seviye. Bu seviyenin de üzerinde bir hareket görüyoruz. Bunun anlamı dolar T L biraz önce bahsetmiş olduğumuz o sebeplerden dolayı daha güçlü bir trend içinde olduğu için iki elliler, iki altmışlar, iki yetmişlere doğru bir harekette ve aynı zamanda e, ons altının dünyada değerlenmesi sürecinde büyük ihtimalle biz gram altında yüzlerin üzerinde şu bölgede olan e, iki bin on üç sonlarında görülen yüz dörtler, yüz üçler bölgesini belki Mart ayı içinde dahi görebiliriz. Böyle bir tabloda çok doğal olarak tabii altın yatırımcısı dünyada altın fiyatları yatay gitse dahi,
Bir ons altın grafiğini de hemen ekrana getirelim.
evet
Son bir dakikada da hem onu da e, gösterelim.
tabii ki yatay gitse dahi
bin iki yüz dolar civarında tutunmaya çalışıyor bugün.
çok doğru. Yatay gitse dahi olumlu bir süreç görebiliriz. Burada da önemli bir düşüş trendinin kırıldığını, hatta teknik manada çok önemli bir dip formasyonunun çalışmaya başladığını, önümüzdeki günlerde bin iki yüz on iki, bin iki yüz on yedi gibi bir hareket olması halinde tekrar bin iki yüz kırk beş, bin iki yüz ellilere doğru bir hareket görebiliriz. Böyle bir durumda içeride çok doğal olarak serbest e, piyasa altın, yani gram altının yükselişi daha hızlı olabilir ve eğer önümüzdeki iki üç haftalık süreç içinde bin iki yüzlerin altında kalıcı bir hareket görmediğimiz takdirde büyük ihtimalle artık ons altında da bir dip süreci teyit edilmiş ve yukarı hareket başlamış olacak.
Evet. F E D sabırlı olmaya devam ettiği müddetçe buralarda sanki kalabilecek ama sabrının taştığı <laughs> noktalarda Fed'in o zaman altında başka senaryoları da belki konuşabiliriz.
Bir görüntü var. Evet, Avrupa çözülmediği müddetçe güvenli liman olmaya sanki aday.
Peki, çok teşekkür ediyorum Halil Reçber katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, piyasalar bundan sonra Yellen'in açıklamalarını izleyecek. Bizde dolar T L iki kırk sekizin üzerinde, borsada ise az önce bir satış geldi. Şu anda sadece on iki puanlık bir yükseliş var. Gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.